Evet, selam arkadaşlar, ben geldim. <laughs> Romanya'da birinci haftamı tamamladım. Evet, siz belki o haftada hani çok bir şey göremediniz çünkü ben ortama alışma sürecim, işte bazı sıkıntılar, ondan sonra işte sürekli okula gidip geliyorum. Yani çocukların yanına gidip geliyoruz, sonra ofise gidip geliyoruz vesaire derken kamerayı açmadım ama hani bu hafta sanırsam çekeceğim hani bir günde ne yapıyorum vesaire diye. Çünkü siz de görün. Çünkü buraya niye geldim, işte burada geldiğimde işte ESC programı ile neler yapıyorum vesaire görmeniz için video çekeceğim. Şimdi biz bugün şu an saat 6:42 geçiyor. Büyük ihtimalle Türkiye'de saat 7:42 falan. Biz bugün Timişoara diye bir yer var Romanya'da. Oraya gideceğiz trenle. <laughs> O yüzden sabah erken kalktık. Çok uykum var. Her neyse. Dedim ki bugün kamerayı açayım. Hem size bir merhaba diyeyim. Hem de birlikte gezelim istedim. Öyle. Şimdi ben yurttan çıkacağım. Görüşürüz. Evet, ben hazırım. Kızlar beni aşağıda bekliyor. <laughs> Ben de şimdi onların yanına iniyorum ve gideceğiz. <clears throat> Ay çok yorgunum ve sesim gitti sanırım. <laughs> Arkadaşlar biz hızlı bir şekilde tramvaya geldik. İstasyona gitmek için. Havaya bakar mısınız? Aşırı soğuk. Aşırı çiğ düşüyor. Daha da soğuk yani. Umarım gündüz hava iyi olur.
Lasă-o dracului de treabă, dacă nu te poți stăpâni, mă.
Şu kadar el sallayın. <laughs> Şu an tren istasyonundayız ve aşağı iniyoruz. Binmeye gidiyoruz. Birazdan kalkacak tren. Trende görüşürüz. Şu an bindik ve gidiyoruz. Bunun arkadaşlar burada oturuyor. Diğerleri de karşımda oturuyorlar. Bizim Türk trenlerinden biraz farklı. Bayağı farklı hatta. Bayağı bayağı yani. Öyle ama hızlı gidiyor bu. Timuş'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz Timuş'a geldik. O kadar soğuk ki size anlatamam. Şu an yakınlarda alışveriş merkezi olduğu için gelelim hem de ısınalım dedik. Oo, çünkü çok soğuk. Öyle.
Şuna bayıldım. Allah'ım böyle bir tane arabam olsun. Öyle. Ara ara açarım kamerayı, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an alışveriş merkezinden sonra bir meydan var. Adı neydi? Piața Unirii diye. Oraya geldik. Şöyle etrafı göstereyim.
Parlaklığını kısarsın azıcık.
Bence bana sorarsanız Romanya'nın en sevdiğin şeyi ne diye, mimarisi mükemmel bence. Ya başka yerlerde de güzel mimariler vardır ama ben çok beğendim evleri işte, sonra kiliselerin dış görüntüsünü vesaire çok hoşuma gitti. Öyle kızlar şu an soğukta. Ne kadar soğuk olduğunu anlıyorsunuz. Fotoğraf çekiyorlar arkadaşlar. Öyle. Şimdi bakalım birazcık daha gezinelim. Ara ara kamerayı açarım.
Suyu
Biz şu an merak ettiğimiz için kiliseye, yani ibadet ettikleri yere geldik. Ama onlar da bugün pazar olduğu için ibadet ediyorlardı. Biz de girmedik içeri. Şimdi başka bir rota. Ama çok soğuk. Bilmiyorum bunu kaç defa söyledim ama arkadaşlar soğuk. Şu an o meydanı başka bir meydana bağlayan bir yerdeyiz. Ve burada bir tane, bu da kilise büyük ihtimalle. <laughs> Yani evet, büyük ihtimalle kilise. Ortodoks ve Katolik diye ayrılıyordu galiba. Bir daha önceki gördüğümüz hangisiydi bilmiyorum ama biz şimdi ona geldik ve buradan sonra bir tane arkadaşım dedi, Türk restoranı varmış. Oraya gideceğiz. <laughs> Çünkü burada hiçbir yerde adam akıllı bir şey yiyemiyoruz. Çünkü her yerde domuz eti olduğu için yani helal, haram o konuda çok sıkıntı çekiyoruz. O yüzden Türk restoranı bulunca çok sevindim. Arkadan değişik değişik sesler geliyor.
Evet. <laughs> Gelip karnımızı doyurduk. Hem de nerede? Türk lokantasında.
Çayımızı da aldık.
Çayımızı aldık. Romanya'da Türk lokantası bulduk ve geldik. 9 yıldır buradalarmış. Çok güzeldi. Bayıldım. Döner yedim. Mükemmeldi. Türkiye'deki dönerler yanında halt etmiş yani. Yani tamam içinde şey falan var ama daha fazla malzeme vardı ve çok güzeldi. Şimdi biraz burada dinleneceğiz. Sonra devam.
Evet.
Şu an yemekten çıktık. Bir tane müze varmış. Ona doğru gidiyoruz. O. Kızlar önden gidiyor, ben arkadan. Ay öyle. Evet Rabia Koşar. Romanya hakkındaki duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Evet, genel olarak beğendiğim bir yer. Yapısı, tarihi binaları çok güzel. Müzeleri falan da güzeldi. Zaten adım başı katedral yani kilise görürsünüz. Onların içi ve yapısı da gayet güzeldi. Öyle ama çok soğuk. <laughs>
Yakalandım ben de video sandım. Hello arkadaşlar. Biz burada donuyoruz. Donayrık donayrık.
Evet.
<laughs> Evet, bayağı hava soğuk şu an, güneşin böyle vurduğuna bakmayın. Yalancı güneş. Öyle.
Oradan güzel mi? Selfie yapalım. Hayır.
Şimdi gezmeye devam ediyoruz.
Evet, şu an.
Sonra bir yerlerde oturacağız. Sonra artık tren saatini bekleyip yurda gidip yatış, yarın da iş.
Evet.
Evet, <laughs> deli gibi eğlendiğimiz dakikalardan bir tanesi. Yani teliften dolayı müziği paylaşamıyorum ama arkadaşlarımın beni kısa sürede alıştırmaları helal olsun vallahi bana. Evet, sonunda tren geldi arkadaşlar. Biz trene bindik ya Rabbi şükür diyoruz. İlk geldiğimiz trenle şimdiki geldiğimiz tren çok farklı. Çünkü şu an böyle oda gibi. <laughs> Altımız oturuyoruz. Ve içerisi çok güzel, sıcacık, koku mis gibi. Öyle.
Ben şimdi videoyu burada kapatacağım. Çünkü gidince zaten yorgun olurum. Hiç devam ettireceğimi düşünmüyorum. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu da bir kısa vlog olarak burada kalsın.